Hasan Ali, Zeynep geziyor musunuz?
Anne yılan gördüm.
Nerede gördün yılanı?
Anne orada.
Otların içinde mi gördün?
Evet.
Yılan çok tehlikeli olur. Ben de korkarım. O zaman ileriye gitmemiz lazım. Hadi hadi. Yaz geldi ya, otlar çıktığı için içinde yılanlar olabilir çocuklar. Gidelim hadi. Hasan Ali, Zeynep bekleyin beni. Öğlenin sıcağında size dışarı çıkmayın demedim mi ben? Yılan otun içinde kaybolmuştur. Korkmayın siz, tamam mı? Ya çocuklar. Köy böyle olur işte. Siz şehir sanıyorsunuz. Şehirdeki gibi değil. Burada otlar çok olduğu için çok korkuyorsunuz. Zeynep gel. Gel gel, Nezaket teyzegilin evinin oraya çıkalım. Orası beton ya, orada olmaz. Otların içine gitmeyin. Gelin çocuklar.
Evet.
Gel gel gel. Gel gel, Nezaket teyzenin evine geçelim. Gelin gelin. Hadi geçin. Evdeler mi acaba Zeynep? Tıklat bakayım kapıyı. Dikkatli çık, düşme, tamam mı yaşlı teyzenin evine?
Anne tut.
Hasan Ali ayıcı al ablanın.
Al.
Yaşlı teyzenin evine dikkatli çıkın.
Sen dikkatli ol.
Zeynep, merdiven sağlam mıdır ki teyze buraya nasıl inip çıkıyor acaba?
Anne şu olan değilse.
Aşağıdaki kapısını tıklatalım istersen. Gel kızım, in de.
Anne yukarıdakini istiyor.
Çık bakalım hadi yavaşça. Zeynep ben emin olamadım. Gel aşağıdaki kapıyı tıklatalım anneciğim, gel.
Anne.
Hayır hayır, gelin, orası sağlam değil Hasan Ali.
Anne, anne çok korktum.
Hadi in. Belki yukarıda orada da bir şeyler olur. Gelin şu kapısını tıklatalım yaşlı teyzenin evde mi? Hadi tıklat. Kimse yok mu?
Anne elim ağrıdı.
Bir daha tıklat bakayım.
Anne buraya bir şey yazmış, elimi ağrıtıyor.
Gidelim o zaman yaşlı teyzenin evinden. Gelin çocuklar.
Ayağımla tıkladım.
Gelin gelin, evde yok. Gelin.
Kaç anne.
Hadi kaçın çocuklar, kaçın, eve gitmeliyiz.
Anne geliyor, kaç.
Dışarısı çok sıcak ya, gidelim evimize. Hadi çocuklar.
Anne geliyor.
Ay geliyorum çocuklar, geliyorum. Zeynep, Hasan Ali yavaş gidin. Anneciğim beni bekleyin.